Kanamayı durdurdum. Kan basıncı da normal. Ama bak bu böyle olmaz. Bu adamın tam teşekküllü bir hastanede tedavi olması gerekiyor.
Hı.
Yoksa içerideki kurşun onu zehirleyecek.
Yok öyle bir şey.
İyi de bu adamın hayatını riske atıyorsunuz.
Vallahi biz o herife iyilikten başka bir şey etmedik. Tamam mı? Yani herifin artık ne kadar düşmanı varsa dışarıda hepsi ümüğünü sıkmayı bekliyorlar.
Ne zaman konuşacak?
En erken sabah.
Bütün gece içerideydin, sana hazırladım bunu.
Ellerine sağlık Yağmur.
Yanına içecek bir şey ister misin?
Yo, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Vay. Vay vay vay. Ne vardı onun içinde?
Ne?
Hey, sana bir şey hazırladım. Ne? Ne hazırladın? Ne var içinde?
Ya başladık gene tuhaf tuhaf sorulara ha. Bak ben gerçekten çok sıkıldım. İki kaçaksınız burada, adam size evini açmış. Masada adamın teki ölüp gidecek. Hesabını kimden soracaklar? Barbaros'tan. Ayıp ayıp. Bir mecburiyeti mi var adamın?
Ha işte ben de onu merak ediyorum Yağmur. Herifin ne mecburiyeti var ha? Yani aranızda neler oluyor da mecbur hissediyor kendini? Ha? Hipokrat'ın hatırına mı burada?
Ya bir şeye de bir saygın olsun ya. Yemin o yemin, meslek yemini.
Bana laf yapma. Gayet iyi biliyorsun neden bahsettiğimi. O sandviçin içinde ne var? Ha? Benimkinden mi yaptın?
Ya neyi soruyorsun?
Bak biliyorsun neyi sorduğumu. Biliyorsun. Ona hardallı mayonezli sandviç mi yaptın? Hı? Bak gidip alıp bakarım sandviçe. Var mı? Üçte iki hardal, üçte bir mayonez var mı sandviçin içinde?
Ya ne bulduysam koydum, Allah Allah.
Vay. Yaptın yani.
Nereye gidiyorsun, nereye?
Ya gidin. Ya gerçekten inanılır gibi değil ya. Benim sandviçimi herife yapıyor ya. Şaka mı bu ya? Benim sandviçim.
Abi? Ne oldu? Adama mı bir şey oldu?
Hayır iyi.
Sen nereye?
Biraz yürümem lazım yoksa katil olacağım. Onun içinde hardal mayonez var mı?
Ne?
Hardal mayonez var mı içine? Sürmüş mü ya? İkiletmeyin beni ya.
Yok bir şey.
İyi.
İyi misin? Nesi var bunun?
Ne bileyim, mayonezim mi bitmiş?
Aç mısın? Şu şöyle dursun da kendiminkini rahat yiyeyim. Huzursuz bacak mı var sende?
Ha?
Sallanıyor.
Bacak niye huzursuz olsun ya? Ben sallıyorum.
Ha, huzursuz benim diyorsun. Kim o içerideki adam?
Boş bilgi yük getirir sana, boş ver.
Ondan sallanıyor bacak.
İçine atıyorsun, atma diyorsun yani ha?
Kirpi mi senin burcun?
İyi. Öyle burç var sanki ha. Bizi yiyecek.
Oo, astrolojiden de anlıyor. Bence sen boğasın.
Nereden anladın?
İnadından. Ye şunu.
Yemeyeceğim ya.
Ye dedim.
Ya yemeyeceğim ya.
Yesene. Hmm. Yükselenin terazi.
Kafayı yiyin siz ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.